Ne oldu size pilot bey?
Anne, ben sana sonra anlatırım.
Geçmiş olsun. Siz kavga filan mı ettiniz yoksa?
Ha yok. Benlik bir durum oldu da sağ olsun Ali Hoca da yardım etti.
Hocam siz arka tarafa geçin, ben de geliyorum. Anne, hadi sen git. Babam sormuştu.
Tamam Duygu, tamam.
Hadi.
Ne işler çeviriyorsunuz bilmiyorum ki.
Bitmedi mi hala? Hadi Ali, biz gidelim artık.
Tabii. Teşekkürler Duygu Hanım.
Rica ederim hocam. İyi günler. Görüşürüz.
Eyvallah hoca.
Hadi gel.
Yok, alışkınım ben.
Gel dedim, hadi.
Ha evet ben geleyim değil mi? Doğru.
Acıyor mu?
Sen benim bir tarafımı kesip doğrasan benim kanım akmaz ki.
Ne diyorsun?
Yani diyorum ki kalbe de pansuman yapıyor musunuz Duygu Hanım?
O benim uzmanlık alanım değil. Bir kardiyoloğa görün bence. Tanıdıklarım var. İstersen kart verebilirim.
Gerek yok.
İyi o zaman. Pansumana devam edelim.